Aldım. Şimdi arkadaşlar Keynes'in yatırım teorisini bir örnekle açıklayalım. Keynes'in yatırım teorisini bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki arkadaşlar biz metro yapacağız. Bir metronun ortalama ömrü ne olsun? Atıyorum 50 yıl olsun. Peki 50 yıl boyunca ben bu metrodan gelir elde edecek miyim? Ve 50 yıl boyunca bu metroyu faaliyette tutarak bir maliyete katlanacak mıyım? O halde ben bu metroyu yapıp yapmama kararını neye bakarak anlarım? Yapmama kararını yatırımdan beklediğim karla piyasadaki faiz oranına bakarak bu yatırım projesini yapıp yapmayacağım kararını veririm. Peki metrodan 50 yıl boyunca yatırımdan beklediğim karı nasıl bulacağım? Yani sermayenin marjinal verimliliği nedir? Sermayenin marjinal verimliliği demek arkadaşlar, diyeceğiz ki bir yatırım projesinin ömrü boyunca sağlayacağı, yazamadım, düzgün yazayım ya. Bir yatırım projesinin ömrü boyunca sağlayacağı net karı bugüne indirgeyen iskonto oranına sermayenin marjinal verimliliği ya da yatırımdan beklenen kar denir. O halde bakın şimdi biz sermayenin marjinal verimliliği yani metrodan beklediğimiz karı şöyle bulacağız. Birinci yılki gelirimize R1 eksi birinci yılki maliyetimize C1 diyelim. O halde birinci yılki gelirden birinci yılki maliyeti çıkartırsam birinci yılki neyi bulurum? Net karı. Bunu 1 artı i'nin birinci kuvvetine bölersem birinci yılki net karın bugünkü değerini bulmuş olurum. İkinci yılki gelirden ikinci yılki maliyeti çıkartıp bunu 1 artı i'nin n'inci kuvvetine bölersem ikinci yılki net karın bugünkü değerini bulurum. 50 yıldı. O halde 50. yılki gelirden 50. yılki maliyeti çıkartıp bunu 1 artı i'nin 50. kuvvetine bölersem 50. yılki net karın bugünkü değerini bulurum. O halde bulduğum bu yatırımdan beklediğim karı neyle karşılaştıracağım? Piyasa faiz oranıyla karşılaştıracağım. Şimdi şurası yatırımdan beklenen kar olsun. Burası da faiz, piyasa faiz oranı olsun. Şimdi bakın bakalım. Benim yatırımdan beklediğim kar %20 ve piyasa faiz oranı da %10 olsun. O halde ben 100 liralık yatırım yaparsam bu 100 lira bir yıl sonra 120 lira olacak. 100 liralık tahvil alırsam bir yıl sonra 100 lira 110 lira olacak. Tahvil mi alırım yoksa yatırım mı yaparım? Hangisini yaparım?
Hangisini yap? Yatırım. O halde yatırımdan beklenen kar faiz oranından büyükse yatırım yapacağımız için yatırımlar artar. Yine yatırımdan beklenen kar %20, piyasa faiz oranı da %20. O halde yatırım yapsam da aynı parayı kazanacağım. Tahvil alsam da aynı parayı kazanacağım. Bu durumda yatırım konusunda ne kalırım? Kararsız kalırım. Yine yatırımdan beklenen kar %20, piyasa faiz oranı da %30 olsun. Bu durumda piyasadaki faiz oranı yatırımdan beklenen kardan büyükse ne yaparım? Tabii ki yatırım yapmam. Tahvil alırım, daha çok kazanırım. Bu ise yatırımları ne yapar? Azaltır. Peki ben bunu şu yandaki grafikte göstereyim. Nasıl göstereceğim? Ne diyorum? Yatay eksen yatırım miktarı, dikey eksen faiz oranı. Faiz oranı ne kadar düşükse I1 yani %10. Yatırımlar o kadar çok mu oluyormuş? Yatırım I1 kadar yatırım var. O halde faizle yatırım arasındaki ilişkiyi ben hop buradan buldum A'da. Faiz oranı ne kadar yüksekse %30. Yatırım o kadar az mı oluyormuş? Atıyorum yatırım burada I2. O halde faiz ile yatırım arasındaki ilişkiyi ben hop burada B'de buldum. O halde faiz ile yatırım arasındaki bu ilişkileri birleştirdiğimde neyi buldum? Yatırım fonksiyonunu bulmuş oldum. O halde bakın şimdi Keynesyen yatırım teorisine göre sermayeden beklenen kar, yatırımdan beklenen kar sabitken yazıyorum. Yatırımdan beklenen kar sabit iken faiz oranı düşerse bu durum yatırım fonksiyonu üzerinde aşağıya doğru hareket edip yatırımların artmasına mı neden oluyormuş? Ya da Keynesyen yatırım teorisine göre yatırımdan beklenen kar sabit iken faiz oranı artarsa bu durum yatırım fonksiyonu üzerinde yukarıya doğru hareket edip yatırımların gördüğünüz gibi azalmasına mı neden oluyormuş? O halde Keynes'e göre yatırımı belirleyen kaç şey var? Bir, yatırımdan beklenen kar, bir de piyasa faiz oranıdır. Şimdi bakın B'deyim. Faiz oranım %30, I2 kadar yatırım yaptım. İken yatırımdan beklenen kar %500'e çıkarsa artık yatırımdan beklenen kar piyasa faiz oranından büyük olduğu için bu durumda yatırım ne olur? Artar. Yani aynı faiz oranında artık ne yapacağım? Daha çok yatırım yapacağım. C'ye geleceğim. Ne oldu? Yatırım arttı. Bu durumda benim yatırım fonksiyonum gördüğünüz gibi I2 olmak üzere nereye kaydı? Sağa. O halde faiz oranı sabitken yazalım onu da. Şurada yazalım. Faiz oranı sabit iken yatırımdan beklenen kar artar ise gördüğünüz gibi ekonomide yatırım artar ve yatırım fonksiyonu nereye kayarmış? Sağa kayar deriz. Ya da benzer bir biçimde Faiz oranı sabit iken yatırımdan beklenen kar azalırsa bu durumda yatırımlar azalır ve yatırım fonksiyonu nereye kayar? Sola kayar diyeriz. O halde faiz yatırım fonksiyonu üzerinde harekete neden olurken yatırımdan beklenen kardaki değişme yatırım fonksiyonunun konumunu değiştirir. Hatta üzerine yazayım. Match yatırım fonksiyonunun konumunu değiştirirken faiz yatırım fonksiyonunun üzerinde harekete neden olurmuş. Burası da anlaşılmış mıdır arkadaşlar? <clears throat> Anlaşıldı mı burası? Tamam. Peki şimdi neredeyiz arkadaşlar? Keynesyen yatırım teorisini bitirdiğimize göre bakın biz yatırımları ne yapmıştık? Bir, sabit sermaye yatırımları. Onu anlattık mı? Anlattık. O halde iki, şimdi neredeyiz arkadaşlar? Şimdi de stok yatırımlarındayız. Neredeymişiz? Stok yatırımı. Peki stok yatırımı nedir? Az önce söylemiştik. Stok yatırımı ne demekti? Bir işletmenin satışa hazır halde bulundurmak için ürettiği mamuller, yarı mamuller, ara malları stok yatırımlarını oluşturur. Peki stok yatırımları benim için önemli midir? Önemlidir. Çünkü neden? Çünkü stok yatırımları bana ekonomi hakkında bilgi verir. Eğer ekonomi bir durgunluğa girmişse, ekonomi durgunluğa girmişse satışlar azalır. Satışlar azaldığı için de satıcılar ne yapar arkadaşlar? Satıcılar yeni siparişleri ne yapar? Satıcıların, şöyle yapalım, ekonomi durgunluğa girmişse satıcıların ellerinde mal kalır. Satıcıların ellerinde mal kaldığı için satıcılar ne yapar? Siparişlerini iptal eder. İptal edilen siparişler nedeniyle de girişimciler ne yapar arkadaşlar? Yatırımlarını azaltır. İşte bu azalan yatırım aslında stok yatırımıdır. Yani burada ne azalırmış? Stok yatırımları azalır. Eğer ekonomi bir canlanma, bir genişleme dönemine girmişse, bu durumda ise satıcılar tüm mallarını satmıştır ve satıcıların ellerindeki mallar ne olur? Azalır. Bu nedenle satıcılar ne yapar? Yeni siparişler verir. Yeni siparişler nedeniyle de girişimciler ne yapar? Girişimciler yatırımlarını arttırır. Hangi yatırımlarını arttırır? Stok yatırımlarını arttırır. O halde bir ekonomideki stoklardaki azalma ve artışlara bakarak ekonominin durgunlukta ya da ekonominin canlanma döneminde olup olmadığında ne yaparız? Anlarız. Canlanma döneminde stoklar artma eğilimi gösterirken durgunluk döneminde ise stoklar ne olurmuş arkadaşlar? Azalma eğilimi gösterir.
Ve yine bir ekonomide hani benim milli gelirim Y eşittir C artı I artı G artı X eksi M diye arkadaşlar. Biz bunları ne diyorduk arkadaşlar? Toplam harcama diyorduk. Öyle değil mi? Toplam harcama yöntemiyle milli gelir. İşte bir ekonomide toplam harcamalar içerisinde en çok dalgalanan harcama kesinlikle ve kesinlikle stok yatırımlarıdır. Bir ekonomide en az dalgalanan harcama ise tüketim harcamalarıdır. Tüketim harcamaları en az dalgalanırken stok yatırımları en çok dalgalanan harcama türüdür. Burası da oldu diye düşünüyorum. Oldu diye düşünüyorum. Neredeyiz arkadaşlar? Bir diğer 3. Bakın 2 neyi gördük? Stok yatırımlarını gördük. Şimdi 3 hangi yatırımlarımız var arkadaşlar? Konut yatırımlarımız var. Peki konut yatırımı neydi? Yeni inşaat yapımı için yapılan harcamalara konut yatırımı denir. Neymiş konut yatırımı? Yeni inşaat yapımı için yapılan harcama. Peki konut yatırımlarını ne belirler? Konut yatırımları arkadaşlar bir, konut yatırımlarını tüketicilerin gelir düzeyi belirler mi arkadaşlar? Tüketicilerin gelir düzeyindeki bir artış konuta olan talebi arttırır. Bu da konut yatırımlarını ne yapar? Arttırır. Peki konut yatırımlarını bir de arkadaşlar nüfus artışı belirler mi? Nüfus artarsa konuta olan talep artar. Bu da konut yatırımlarını ne yapar? Arttırır. Ya da 3, üçüncüsü ise konutun geliri ya da konutun getirisi de konut yatırımlarını etkiler mi? Eğer konutun geliri artıyorsa bu da neye neden olur arkadaşlar? Tabii ki de ve tabii ki de konut yatırımlarını arttırır. Evet. Peki arkadaşlar şimdi bunları gördük. Biz tüm yatırımları gördük. Burayı bölelim. Yatırımı kim yapardı arkadaşlar? Yatırımı kim yapardı? Girişimci. Girişimci yatırım yaparken ne yapar arkadaşlar? Borçlanır. Doğru mudur? Borçlanır. İşte bu borçlanma ise benim karşıma bir kavram çıkartır. O kavramı ise kredi tayinnaması denir. Peki kredi tayinnaması nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu bir örnekle açıklayayım. İsmail, kredi kartın var mı?
Var hocam.
Limiti ne kadar sorması ayıp?
Hocam 1000 liraya yakın ya. Klasik öğrenci kartı.
1000 lira yakın. Niye 1000 lira? Niye senin gibi birine 5000 lira ya da 10.000 lira limit vermediler?
Hocam öğrenciyim. Gelirim yok muhtemelen o yüzden.
Şunu düşünmüş olabilirler mi? Bunun ödeyebileceği en fazla para budur.
Düşünmüş olabilirler hocam.
İşte buna kredi tayinlaması denir. O halde kredi tayinlaması ne demekmiş? Piyasada geçerli bir faiz varken bireylerin borç alabilecekleri para miktarına kredi tayinlaması denilmiş. Yani bireylerin cari faiz oranlarında borçlanabileceği en üst düzeye ne denilmiş? Kredi tayinlaması denir. Burası anlaşıldı mı? Kredi tayinlaması anlaşıldı değil mi? Peki kredi tayinlaması niçin yapılır? Yani niçin insanların borçlanmasına sınır getirilir? Saçma bir şey değil mi? Örneğin İsmail istediğin kadar borçlanmak istemez miydin?
Hocam isterdim de geri nasıl ödeyeceğiz o var.
Heh, işte. Niçin böyle bir şey yapılır? Niçin insanların borçlanmasına bir sınır getirilir? Bunun nedeni arkadaşlar, birinci nedeni verilen kredilerin geri ödenmeme riskidir. İkincisi ise ters seçim sorunu. Üçüncüsü ise ahlaki riziko, ahlaki tehlike sorunudur. O halde kredi tayinlaması benim karşıma iki tane sorun çıkartırmış. Bunlar neymiş arkadaşlar? Birincisi ters seçim sorunu. İkincisi ise ahlaki tehlike sorunudur. Peki nedir ters seçim? Ters seçimde şöyle bir şey var. Bir borçlu var arkadaşlar. Bir borçlu. Bir de ne var? Alacaklı var. Şimdi borçlu alacaklıdan ne ister? Kredi ister. Alacaklı burada eksik bilgiye sahip ama borçlu ise burada tam bilgiye sahip. Yani borçlu diyor ki ben senden kredi kullanacağım ve bu krediyle İzmir'de otopark yapacağım. Bunun için kredi alıyor. Anlaştık mı? Diyor ki mantıklı diyor, ben bu krediyi vereyim para kazanayım. Ama alacaklı borçlunun bu parayı tam olarak orada kullanıp kullanamayacağını bilmez. İşte bir borç alacak ilişkisinde borç alan tarafın tam bilgiye, borç veren tarafın eksik bilgiye sahip olması nedeniyle ortaya çıkan soruna ters seçim sorunu denir. Ve bu ters seçim sorunu gördüğünüz gibi henüz kredi verilmeden önce ortaya çıktı. Yani bu ters seçim sorunu nedir arkadaşlar? İşlemden, kredi işleminden önce ortaya çıkan sorundur. Anlaştık mı? Peki nedir ahlaki tehlike? Ahlaki tehlike. Ahlaki tehlike sorunu ise arkadaşlar işlem gerçekleştikten sonra ortaya çıkan sorundur. Neymiş? İşlem gerçekleştikten sonra ortaya çıkan sorundur. Peki ahlaki tehlike nedir? Ahlaki tehlike. Şimdi ahlaki tehlikede borçlu tam bilgiye sahipti ya.
Alacaklı da eksik bilgiye sahipti ya. İşlem gerçekleştikten sonra borçlu, yani tam bilgiye sahip olan borç veren tarafa bu tam bilgisini kullanarak gizli bir biçimde alacaklıya ilave bir maliyet yüklenmesine ise ahlaki tehlike denir. Ahlaki tehlikede ne varmış? Borçlu olan taraf tam bilgisini kullanarak gizli bir biçimde, yani alacaklının bilmediği bilgileri kullanarak alacaklıya ilave bir ne yapmasıdır? Maliyet yüklemesidir. İşte buna da ne diyormuşuz arkadaşlar? Ahlaki tehlike sorunu. Peki ahlaki tehlike sorunu nasıl ortaya çıkar? Sanki yatırım projesinin çok riskli olmasına rağmen riskinin daha düşükmüş gibi gösterilmesidir. Neymiş? Riskinin daha düşükmüş gibi gösterilmesidir. Evet, buraya kadar soru soran var mıdır arkadaşlar? Buraya kadar soru soran var mıdır? Yok. Arkadaşlar, vatana, millete, size ve bana hayırlı uğurlu olsun. Neyi bitirdik? Tüketim teorileri ve yatırım teorilerini ne yaptık? Bitirdik.